Saydam.
MUĞLA'da Zeytinyağlı yemek yarışması düzenlendi.
Havva Saydam Cumhuriyet Mahallesi olarak öncelikle başarılar diliyoruz. Peki neler? Evet, devam ediyoruz. Valla yani ben şunun altını çizmem gerekiyor. Hanımlar beyler, insan kendi şehrinde olunca belki farkına var. Olarak onuncu Zeytin Hasat Şenliğimizde bize nasıl bir mutfak hazırladınız?
Portakallı kerevimiz var. Zeytin kavurması, biber dolması peynirli, incir dolması, ceviz cevizli, bildiğimiz eski usule göre yapıyoruz.
Harikasınız ya. E, geçen şefimiz, e, Mehmet şefimiz söyledi aslında. Eskiden tabii ki e,
Burada tarhana çorbamız var. Ee, biz buna göce tarhanası diyoruz. İçerisine e, kuru börülce ekliyoruz. Bir de tabii ki kuru biberimiz var. E, bol sarımsaklı. Şifa deposudur ayrıca. Onun dışında e, salatamız, olmazsa olmazımız Milas tepsi böreğimiz var. E, keşkeğimiz yine tavuk eti ve buğdaydan yaptık. Üzerine de zeytinyağı ve tereyağını kızdırıp döktük. E,